Genel anlamda İkizler burçları için özellikle yedi Nisan'dan sonra güzel bir dönem. Ee, sosyal çevre, gelecek planları ve umutlar alanında bir takım gelişmeler yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
yedi Nisan'da Merkür Retrosu bitiyor. İkizler sabırsız bir burçtur ama yedi Nisan'a kadar bir şeylere sabretmiş olabilirsiniz. Artık böyle sabrettiğiniz şeyleri salma zamanı olacak. Ee, zihniniz çok daha aktif çalışacak. İş ve kariyer konusunda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Teknolojik ve iletişimsel konularda yaşadığınız sorunlar çözümlenecek. on üç Nisan'da bir dolunayımız var. Aşk hayatınız hareketlenecek. Uzun zamandır kendinizi zevk aldığınız şeyleri ihmal etmiş olabilirsiniz. Artık dolunayla birlikte hobilerinize yönelebilirsiniz. Bebek isteyen bir ikizler burcu iseniz sürpriz bebek haberleri alabilirsiniz. on altı Nisan'da önemli iş konuşmaları, görüşmeleri sosyal çevrenizde gözler üzerinizde olacak.
Hımm.
on sekiz Nisan'a kadar maddi anlamda bir takım zorlanmalarınız olabilir. Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle para size gelecek. yirmi yedi Nisan'da Boğa Burcu'nda bir yeni ay var. Lütfen rüyalarınızı not edin. Çünkü haberci rüyalar görebilirsiniz. Bilinçaltı temizliği, meditasyon, spiritüel çalışmalar çok güzel sonuç verir. Yurt dışı ile bağlantılı işler, eşinizin işi ve sağlığı konusunda kararlar almak için çok çok uygun olacak.